You're falling for me already.
Bak şimdi I am Jump Master, sadece izle. Gerçek Jump Master nasıl olur?
Sadece watch'luyum değil mi? Sadece watch'luyum değil mi?
Sadece boş. <laughs>
Ben götüme iki şey koyacağım. on kişi atladı karşım.
Nasıl kimse yok lan, bomboş.
beşten beş ben. Oğlum biz bir adam mıyız ama?
Sen bir tane sen sen bir tane adam etmezsin bence.
Sen dokuz adam tamam işte.
Tamam işte öyle. Ay tam da çantaların olduğu yere atladık. Ben direkt çanta yapacağım abi. Hiç uğraşamam.
Round beginning ring countdown. The next ring's far. Come on, loot as you go.
Ben direkt çanta yapacağım. Ultim geliyor zaten. Ultim gelince toplayacağım hepsini. Bitti. Burada bakayım dört seviye bir şey yok. Hop. Hop. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bunları da geç. Tam ortası bura. Boom.
Let's do some shopping.
Bak bakın buradaki bütün itemler gelecek şimdi. <laughs>
Hı.
Spitfire mı A K mi sence?
Nice choice. <laughs> You got good taste.
Benimki.
Spitfire ya.
Salaydın üç beş bir şeyler mi?
Bir şey şu çanta senin mi? Aynen senin çantaymış.
Nerede ki?
Hala şeyler göz <clears throat> şeyde gözüküyor ya.
Ha, aldım.
Burada bir daha ulti basacağım ben birazdan. Burada bekle gene. Bakayım.
Orada evet, orası bayağı iyiydi ya.
Burada bir daha ulti basayım. yüzde otuz altıda ara birazcık loot yapmayı dene.
New kill leader appointed.
Loot yap demiyor bak. Loot yapmayı dene. <laughs>
Aa dört seviye zırh buldum, çok iyi. Çok mu mermi aldım lan? Yok gerçi bu sniper çok iyi ya. yüz otuz iki tane benim. Aa sarı bir şey buldum lan. Bakayım. Bu ne? S M G. Bu S M G mi oluyor? Bu ne oluyor bu? Galiba ağır silah.
No sweat for me. Can you keep up? I bet we'll find something good here.
Gökhan şurada Phoenix Kit var.
Tamam.
Şu, şu evde Phoenix Kit var.
Ne amına koyayım ya.
We've got forty-five seconds.
Hero'ya bak amına koyayım.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Burada bir kere daha ulti basılır aslında ama işte. Alan gidiyor.
Şimdi burada iki kere daha ulti basıyordu ya.
Gökhan, Gökhan neredesin? Bak neredesin, neredesin? Bana bak, sana bir sihirbazlık gösterisi yapacağım bak. Bak şimdi.
Jump drive set.
Hokus pokus. Nope. Aa! Aa! Rezil oldum.
Ne oldu?
Rezil oldum. Alana girmemiz lazım Gökhan.
Bir tanesi geliyor Emir, gel gel. Buradan arkalayacak bizi.
Reloading.
Kanka.
Alana gidiyor, gel gel.
Yardımın lazım.
Gir şuraya gir.
Gel bana bana bakıyor gel gel.
Giremem oğlum, giremem giremem. Adam bana sıkıyor kanka.
I'm down.
Kaldırmam lazım. İnşallah vurmaz bizi. Kaldır, alana gidelim. Teleport alana mı gidiyor?
Evet evet.
Tek şansımız o.
Koş.
Allah'ım ne olur alana gitsin. Allah'ım ne olur alana gitsin.
İyi oğlum bana niye güvenmiyorsun? Alanın direkt ortasına giriyoruz hatta.
E benim hiçbir şeyim kalmadı.
Healing.
Gel sen. Gel şuraya gir. Şuraya gir. Gel şuraya gir. Gir kardeşim sen. Arkana yaslanmıyorsun ki sen hiç.
Replicator incoming.
Al kardeşim. Al.
Dur bakayım bir ulti denemesi yapayım bakayım.
Open up shop and shut them
Şansıma.
Al.
down.
Al gel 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 gel.
Gidiyorum lan, gidiyorum dur.
Activating jump drive.
Bir sefer oldu. Görüşürüz. Kutu arkasına saklandım bak buraya.
Bak bak nasıl koşuyor Emir. Gel gel Emir.
They're shooting at me. I hurt them.
Bak orospu çocuğunu görüyor musun kanka?
Kaç kanka Allah'ım.
Recharging my shields.
Kardeşini de satmazsın bu arada.
Oha burada alana da gürlüyor.
Kardeşini de satmazsın bu arada.
Bize kardeş önce gelir oğlum. Bize kardeş önce gelir oğlum. Saçmalama. Zırh da yenileyemiyor.
Activating jump drive.
Yanımda biri var ama. İple geldi amına koyayım. Emir iple geldi şurada.
Recharging my shield.
Sana yemin ederim hayat.
Another squad.
Ay gene bana sıkıyor ya abi. Ay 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 ay. Anne anne anne. Gökhan sıçtım ben. Kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum. Bak kaç düşersen bir şey yapamam.
It's your lucky day. I've got you.
Size kucağına düştüm ha. Geldi. Koş adamın üstüne Emir.
Görüşürüz.
Gene düştüm.
Vallahi abi hiçbir şey yapamam.
Gelmen lazım kanka.
Kanka nasıl geleyim ya, aşağı atladım.
Shops open for V I Ps only.
Ve canım yok. Can, can bulmaya deneyeceğim.
Alttayım zaten. Alttayım zaten.
Tam can bulmaya deneyeceğim. Dur can bulmaya deneyeceğim.
Alttayım zaten.
Can bulmaya deneyeceğim. Canım yok.
Adam da geldi Emir. Geliyor bana da geliyor. Kucağımda şu adam.
Kanka dur.
Healing.
Vallahi hiçbir şeyim yok, gelemem.
Arkadan geldi ya.
Tabanca öldü lan.
Ne?
I'm the jump master.
Var ya.
Don't worry, I'll take care of you.
Sen atla az önce, ben atladım. Okay man. Okay man.
Ben okey lan. Az önce ben atladım bu arada, haberin olsun. Hatta adamlar geldi de biz vites yaptık ya.
Şeyin notu gayet iyi.
Volt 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 volt. Ha, volt değil. Volt değil, at, at geri, at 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 at. Öyle karşım volt ya da volt olacak. Emir bak şuna kanka.
beş seviye kask buldum kanka. Yanında da dört seviye yelekle birlikte hem de.
Spitfire, Spitfire atarım.
Spitfire istemiyorum ya.
Diyeceksin ki.
Volt alacağım kanka. Aslında Spitfire alabilirim ya. Bana Spitfire versene kanka. Bir Spitfire bir de Volt takılayım böyle.
Ama Volt daha iyi oğlum ya. Yok ettim kanka.
He?
Yok ettim az önce bak. Bence Volt en iyisi.
Tamam, Volt ve Spitfire işte oynayacağım.
Oo Bazzi. Bazzi ne gönderiyor bana? Bazzi mutlu.
Ultim geldi. Ultim geldi.
Bazzi kalpten.
Open up shop and shut them down.
O başı bana da bir şeyler versin la üç beş tane.
Bazzi kral, kral o as, asıl kral o, ona da bir şeyler gönder bakayım abine.
Ne desem yalan olur yani.
Yani kanka biliyorum derim. Sana yalan söylemiş olurum. Yalan söylemeyi de pek seven insan olmadığım için.
Lan siktir lan işin.
Öyle.
İşin gücün yalan lan.
Hayatın yalan amına koyayım. Ne ne?
Gel orada kal, bir şey kalmadı.
Ne konuşuyorsun ki?
İçeri lootladık.
İkinci bir yakın mesafe silahı aldın değil mi?
Aynen.
Adam çocuğu ya. Akıllı çocuk ya. <sighs>
Tamam böyle iyi. Buna bir şey takabiliyor muyuz şu an? Ee, dur bakayım, ekstra şarjör tamam şimdi.
Mama's got a brand new bag.
Hayır ya, yerimi belirttim.
I've got a minute, and the next ring's nearby. Jump drive set.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum.
Ee, niye sadece sen?
Na Ümit ederek Ümit
Bas abi gitsin.
Freshening up with the Phoenix Kit.
ederek basıyorum. Ve
Başka çare yok ki. Ki onlar çatışıyor Emir. Çok iyi lan. Merdivenin altına girsene. Aha. Aha. Sakın.
Shooting at me.
sıkma bana, sıkma bana.
Jump drive out.
Emir soldaki adamı görmüyor musun sen? Volta bak direkt kendi duyuyor kanka.
Of.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ben.
First blood. That was quick.
Bak buradan buraya yürüyeceğiz.
Let's go here.
Ay anlamı yok kardeşim ya.
Gökhan havada inene kadar ultim elliye gelmiş lan, yüzde elli dört. Ee ben çantamı buldum. Ben bunu da aldım.
The next ring's far.
Muazzam ne olur?
Come on, loot as you go.
Ne olur?
dört seviye zırh, dört seviye zırh. Haha.
Nasıl olur? Yalan söyleyeyim ki.
Oğlum vallahi her yerden gözüküyor. Bayılıyorum. Neyse ultim geldi.
Alyans
Gel bakayım.
Shops open.
Hii, ulti niye yere bastım ben?
For V I Ps only.
Ya of.
I love these things, amigos. Let's take her for a spin.
Direkt geldi.
Ulti dediğin anında buradayım kanka.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Bakayım silah ne var? Volt abi. Ben Volt oynayacağım ya.
Nice choice. <laughs> You got good taste.
Hayır ya. İade edemiyor mu? Lütfen iade edeyim ya. İade yok değil mi bunda?
Yok.
Çok güzel bir şey var tam benlik ya. Ah ulan çıldırmalık ya.
Gel gidelim arabayla şeye. O büyük yere gidelim,
Bu şeylere gidelim.
Our chariot awaits.
orayı lootlayalım.
Let's not linger.
Biraz
Yeah. Let's go, go, go.
Allah! Lan niye atlıyorsun?
Kardeşim atlıyorum maşallah ya.
Getting out here.
Üç tane şey var oğlum, nasıl atlamayayım?
Ne var?
Sensiz atladım kanka artık.
Tam burada basacağım ultiyi. yüzde yetmiş üçte şu an. Nasıl git aramaya, arabaya gitmiyorum bile, görüyor musun? Bir şey var diye. Ultim var diye. Ultim şu an sağda solda köpek gibi arıyordu kanka. Basacağım şimdi.
Adam var amına koyayım Emir.
Benim oğlum o.
Tek adam var.
Sağımız da var.
Reloading. I'm down.
Gökhan arkada geldi, düşürdü beni ya. Arka var Gökhan.
Geliyorum geliyorum.
Gel çabuk beni kaldır.
İndirdim onu da kanka.
Çabuk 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 çabuk.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Çabuk çabuk beni kaldır. Alttayım bak, altta evin içindeyim.
İndirdim değil mi onu ben?
Evet, alt evin içindeyim.
Booyah! Can't believe I'm standing still. You're lucky I like you.
Nasıl siktim ikisini Demir?
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Volt çok iyi lan.
Yalan söylüyorsun ki sen.
Bir bir şey var bu adamda.
Cover me. I'm using a Phoenix kit.
Pek pek mi? İstedim.
Ne buldun?
Pek pek buldum.
Ne?
Eee. Nasıl söyleyeyim ki ya?
A few moments later.
Sırt çantası.
Salak.
beş seviye.
Attention. There is a new kill leader.
Karşım sırt çantasını söyleyemeyen de hani ne bileyim ya.
New kill leader? Interesting.
Ulti atıyorum.
Anyone up for some shopping?
At kardeşim. My brother. Amına korum ha. Enerji ammoları sal bana. Sikmeyeyim ha.
Ne? Keyfim karar verirse salarım. Oha pembe verdi lan.
New kill leader appointed.
Emir şu attığım şeyi alsana.
Remember who hooked you up.
Mükemmel bir şey o.
I've got your back.
Alan geliyor, biz ne yapıyoruz? Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Emir şunu al. Şu ne? Yarıyor mu baksana. Çok iyi lan Spitfire için galiba.
Yarıyor, yarıyor, yarıyor. Araba gel, araba nerede bizim?
Ben direkt alana koşuyorum.
Jump drive in position.
Çek.
Oof, I've got a minute to dig up something good before the ring closes.
Son anda attım biliyor musun?
Tamam. Çok güzel yerdesin kanka. O sırada bir tane birini vursan acaba çok tatlı olmaz mı ya?
Olacak da adam yok.
Neredeydi annesi kahpeler? Adam olmasın diye götümüzü yırtarız. Olması istediğimizde olmazlar ama. Aha. Araba oldu ama. <gasps> O nasıl silah? Bir tane mi vurdun sen ona?
Evet. Direkt S attım.
Warning. Ring closing. I'm already in the next ring.
Bomba, bomba falan da yok.
More time to gather supplies.
Çıkartmayacağım ki seni oradan.
Nasıl tek yemez lan?
yüz elli iki vurdu. Onu kaldıramadık mı oradan? Ha.
Kapatma.
İşte gidiyorum bir şey demeden arkamı.
Next ring. More time to gather supplies.
<laughs> Pazar. Ah!
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.